Merhaba arkadaşlar, ben Duduşun Orguleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mandalina yelek de adı verilen bu güzel yeleğin örneğini hep beraber örmeye çalışacağız inşallah. Ben ördüm, bitirdim, yeleği hazırladım. Sadece bu örneği sizlere göstereceğim. Sonra yeleğin sayılarını size vereceğim arkadaşlar. İlaveten ben üzerine bir tane mandalina şapka ördüm. İpliğim artınca üzerine güzel minik iki tane patik ördüm. Sizler de örmek isterseniz hep beraber örmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, patikle şapkamızı alalım ve modelimizi örmeye başlayalım. Modelimizi arkadaşlar arka yüzden başlıyoruz. Evet, iki diş haroşa ördüm. İlk 3 ilmeğimi haroşa örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir doluyorum. 6 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar doluyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar doluyorum. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir doluyorum. 3 tane ilmeğimi haroşa olarak örüp sıramı bitiriyorum. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Tekrar 3 ilmek haroşamı örüyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. Artırdığım ilmekler dahil arkadaşlar, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu sırada ilmeklerimiz 10 ilmeğe yükseliyor arkadaşlar. Tekrar artırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar artırıyorum. Bütün ilmeklerimi, artırdığım ilmekler dahil bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet, tekrar doluyorum. 3 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Her sırada artırma yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, artırdığım ilmekleri dahi ters örüyorum. Tekrar doluyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Bu aradaki ilmeğim oluyor arkadaşlar. Tekrar artırıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, artırma işlemimiz bu sırada tamamlanmış oluyor. Tekrar doluyorum ve 3 ilmeğimi haroşa olarak örüp sıramı bitiriyorum. Evet, artırma bölümümüz bitti arkadaşlar. Şimdi ön yüzde 3 ilmeğimi haroşa örüyorum. İpimi benden taraf alıyorum. Bütün ilmeklerimi, 12 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi çevirerek bütün ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet, ilmeklerimi ters olarak ördüm arkadaşlar. Sonda kalan 3 ilmeğimi tekrar haroşa olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. 3 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet, şimdi burada bir işlem yapacağız arkadaşlar. İlk 3 ilmeğimin üzerini ikişer kere dolayacağım. 1, 2, bir ilmek, 1, 2, ikinci ilmeğim, 1, 2, üçüncü ilmeğim. Evet, ortada kalan 6 ilmeğimi üçer defa dolayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Sonda 3 ilmeğe kala onları 2 tane doluyorum. 1, 2, 3. Evet, başta 3 ilmeğimi ikişer kere doluyorum. Ortada 6 ilmeğimi üçer kere doluyorum. Sonda kalan 3 ilmeği tekrar ikişer kere doluyorum ve dilimimi tamamlıyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Tekrar ikişer kere üçer ilmeğimi doluyorum. 1, 2, 3. Evet, 3 ilmeğimi doladım arkadaşlar. Şimdi ortadaki 6 tane ilmeğimi üçer kere 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, 6 tane ilmeğimizi üçer kere dolayalım. Son 3 ilmek kala 3 ilmeğimizi ikişer kere dolayacağız arkadaşlar. Evet, son 3 ilmek kala 1, 2. Tekrar 1, 2. Tekrar 1, 2. Evet, son 3 ilmeğimi haroşa olarak örüp sıramı bitiriyorum. Evet, örgümün düz tarafındayım. Tekrar 3 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi doladığımız ipleri şöyle uzunca çıkarıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğimi bir arada düz olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi alarak düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, ikişer ilmeğimi bir arada alıp düz bir şekilde örüyorum. Evet, 12 tane olan ilmeğimiz tekrar 6 ilmeğe indi arkadaşlar. 2, 4, 6. Tekrar düzümü örüyorum ve ilmeklerimi tekrar ikişer ilmeğimi alarak düz örüyorum. 2 ilmeğimi bir alarak düz olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi bir arada alarak düz örüyorum.
Evet. Sondaki 3 ilmeğimi haroşa olarak, örgü olarak örüp sıramı bitiriyorum. Evet arkadaşlar. İlk modelimiz gözüktü. Sanırım belli oldu. Şimdi tekrar örgümün arka yüzünde öbür dilimimize başlıyoruz. Tekrar 3 ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir doluyorum. 6 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Tekrar ipimi doluyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ipimi doluyorum. 6 tane ters. Bu sırada ilmeklerimiz 8 tane oldu arkadaşlar. Evet, ipimi doluyorum. 3 tane haroşamı örüyorum. Evet, birinci dilimimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Tekrar aynı şekilde 3 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. İlmeklerimiz 12 ilmeğe ulaşınca tekrar ön sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka sırada da 2 ilmeği beraber alıyoruz ve dilimimiz böylece tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Evet, bu sırada ilmeklerimiz 10 ilmeğe yükseldi arkadaşlar. İpimi doluyorum, bir düz örüyorum. İpimi doluyorum. 8 tane düzümü örüyorum. Bu ikinci ilmeğe başladık arkadaşlar. İkinci dilime başladık. Tekrar doluyorum. 3 tane haroşa ilmeğimi örüyorum. Evet. Modelimiz böylece belli oldu arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. İsterseniz bu dilimi de hep beraber bitirelim. 3 tane haroşamı ördüm. Tekrar artırıyorum arkadaşlar. Bu son artırma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve artırdığım iple 12 ilmeğe ulaştık. Bir tersimi örüyorum. Tekrar artırıyorum. Tekrar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, tekrar artırıyorum ve 3 haroşa ilmeğimi örüyorum. Artırmalarımız bitti. İlmeklerimiz 12'ye ulaştı arkadaşlar. Şimdi ön sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. İlk baş ilmeklerimizi haroşa ve bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu işlemi 3 kere yapıyoruz arkadaşlar ve her sırada artırarak 6 ilmeğimizi 12 ilmeğe çıkarıyoruz. Ön sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Artırdığımız ilmekler ters olarak örülüyor. Ortadaki düz ilmeğim düz olarak örülüyor. Tekrar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar, son 3 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet. Tekrar örgünün arka yüzünde şimdi 3 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. İlk 3 ilmeğimi 2 kere doluyorum. Ortadaki 6 ilmeğimi 3 kere. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3. Son 3 ilmek kala ilmeklerimizi 2 kere doluyoruz arkadaşlar. Evet. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ilk 3 ilmeğim ve son 3 ilmeğimi ikişer kere doluyorum arkadaşlar. Ortadaki 3 ilmeğimi, 6 ilmeğimi de üçer kere doluyorum. Evet. Son 3 ilmeğim kaldı. Onları da ikişer kere dolayıp haroşa ilmeklerimi örüyorum.
Evet arkadaşlar, 3 ilmeğimi haroşa örüyorum. İlmeklerimizi tekrar ikişer ilmek halinde alarak düz bir şekilde örüyoruz. Evet, ilmeklerimi ikişer alarak düz ördüm arkadaşlar. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ilmeklerimi 2 ilmek alarak 6 ilmeğe düşürüyorum arkadaşlar. İlmeklerimiz 12 taneydi. Tekrar artı 6 ilmeğe düştü. Evet, böylece iki dilimimiz örülmüş oldu arkadaşlar. Çok basit ve çok güzel bir model. Umarım severek örürsünüz. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Şimdi ben yeleğin sayılarını vereyim. Ben bu yeleği tek parça halinde ördüm arkadaşlar. 94 ilmek başladım. Önlere üçer mandalina, arkaya da 5 mandalina olacak şekilde ayarladım. Ön patlara 8 tane haroşa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de mandalina ördüm. Koltuk altından 4 ilmek kestim. 3 diş haroşa ördükten sonra birinci ilmeğimi açtım. İlimi açtım. Arada 9 haroşa sırası ördüm. Tekrar iliğimi açtım ve 3 diş örerek yakamı tamamladım. Yaka ilmeklerimi de buradan kestim. 13 tane kestim. Burada da 15 tane ilmeğimi bırakarak 10 diş haroşa örerek örgümü bitirdim. Bu önde aynı. Burada yaptığım gibi önde de aynı şekilde yaptım. Arkada da koltuk altından tekrar dörder tane keserek bütün örgülerimi haroşa örgü olarak tamamlayıp yeleğimi bitirdim. Şapkamı da ilk 3 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mandalina olarak ayarladım. Uzunluğunu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mandalina yaparak şapkamın Uzunluğunu öyle ayarladım. Siz daha büyük yapmak istiyorsanız 9 dilim, 10 dilim yapabilirsiniz. Ben gayet uygun ve güzel oldu yani. Evet, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.